Ben bir draft daha atacağım ya. Kısa dedim ama şu an kapamam lazım normalde ama bir draft daha atacağım. Hadi reis. Ne geliyor? dört iki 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 oynayalım. Hadi Vinicius. Oo. Bununla hiç oynamadık. Semker. dört dört. Az önce karşıdaydı. Gel bakalım. Kimi alacağız? Jesus'u mu alalım? dört dört. Bu. Bu da dört dört. Muniain. Muniain gelsin ya. seksen beş dribbling diyor. Umarım seridir. İyi geceler, iyi geceler. Camavinga. Bir dakika, şunların skill'lere bakalım. Öğrenelim abi bunları. üç üç, üç üç. Bu da üç üç. Sen abla, sen dört üç. Gel Camavinga. Yanına da Tchouaméni. Real Madrid orta sahasını kurduk. Buna bakmıştık değil mi? Aynen. Şuna bakmadık. Yani kimi alacağız be abi? Tinho gelsin de kimya yapsın bari. beş mi bu? beş dört. E koşmuyor işte. Hadi Eder Militao. Kim Min-jae de olur. Tomori de olur. Oğlum ikisi de iyi lan. Ama İngiliz çekme ihtimalimiz daha yüksek. O yüzden Tomori'yi alayım. Kim Min-jae ile oynadık bir kere çünkü. Çok kötü. Gel dayı, kimya yap. Bu ne abi, hepsini abla attı. Yapmıyor kimya. Yapmıyor. Bu da yapmıyor. Luke Shaw da çok yavaş be. Gel neyse. Sağ bek Vasquez mi? Çok fiziksiz ama. yirmi dört, yirmi iki gel. A S A S. Kaleye de Pickford. Kadro kötü. Harbiden kötü.
Hala kötü gidiyor. Gosens'i aldık. Rashica. Rashica'yı alalım da bek kovalasın biraz ya. Gel. İlkay, Eriksen, Oyarzabal. Bu abla tipinden skillini tahmin edeceğim. üç skill. Ha? Abla sen neymişsin? beş beş. Ne iş? Oynuyor mu? Oynar. Eyvah eyvah. Kolo Muani gel. Lazımsın. Lazımsın da Sam Kerr'i mi çıkaracağız? Sam Kerr. Çıkaramayız ki abi bunu da ya. Jesus'u çıkartalım. Harbi Neymar geldi ya. Dişi Neymar. İrfan Can. Gel. Vinicius ya. Haydi ya. Aa bak. Bu abla da beş beş. Benim kadroda var bu. Yok beş üçmüş lan pardon. beş skill. Onu hatırladım. Nabrim yavaşlamışsın. Abla gel. Mavi Titi. Batu Şahin'e benziyorsun lan. Sırf o yüzden aldım seni. Ah be abi gelsene ya. Gelsene Vinicius. Gelmedi be abi Vinicius. Maalesef. Kadro iyi mi peki? Şu abla iyi duruyor. Sağ ayaklı. Kolo Muani Cartcurt. Bence fena kadro olmadı ya. Fena değil yani. Stoper Maguire bir feci zortlatacak. Yapacak da bir şey yok ama. yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Şu abla bilgili birine benziyor. Gel. Özel taktikler. altmış yapacağım bu sefer.
Defansa dön, gir. Tchouaméni geride kal, merkezi kapat. Dengeli merkezi kapat. Geride kal, bindir, geride kal, bindir. Debinha iyi bir topçuya benziyor. Bu kullansın. Kadrona bakalım. Varane, Umtiti. Openda, Malen. Hızlı bir forvet attı. Maguire'ın içinden geçecekler. Sol beki de Davies. Sam Kerr atar. Vallahi atar. Bitirir. Ey. Ey Neymar. Faul. Ablam topun başında. Baraja takıldık. Ablam. Üf, sert de vuruyor ha. Yeşil. Yeşil.
Nice.
Bu sefer attı. Debinha. Ne kadar bu? Pahalı mı ki? yüz yirmi yedi. Aslında fiyatına göre iyi kart biliyor musun? Ama şimdi Dembele de iki yüz kırk K. Biraz daha biriktirip Dembele alırım bunun yerine. Öyle daha mantıklı. Ne oldu? Baba direkt quit atsana, ne yapıyorsun ya? Tamamdır.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oh my son. Boş lan. Ablam harbi sağ sol ya, affetmiyor. Debinha. Bu isme dikkat edin. Bu ismin fiyatı artabilir. Feci kart. Koşamıyoruz ki yakalayalım. Maguire. Patlama be oğlum ya. Oğlum Muani kaçtı. Vallahi bu da kaçarsa atar biliyor musun? Atamadı. Hayır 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 hayır. Mendy ya. Ne alaka be abi Mendy?
Bam. Vay, afiyet olsun kardeşime. İyisin. Kaleci çekeceğini anladım. Tak. Baskıya baksana. Adamın oyuncusuna takıldım ya. Üstüne bir de gol yedik. Kontrole bak topu. Ne yaptın? Küstün mü lan? Eleman küstü. Bak ben saldım ikinci adama, geçiliyor ya. Bu pas. Ne oldu? Hoca bayrak falan kaldırıyordu kenarda. Ya gözünüzü seveyim. Nasıl savunacağım? Önündeyim ya. Vallahi söküp alıyorlar bütün topları ya. Kırmızı. Ne yapmam lazım? Şurada topu almak için ben ne yapabilirim? Var mı önerisi olan ya? Lul.
Yeni dribbling plase tuşuna basılı tutarak yapıyorsun. LoL oynadın mı hiç? LoL oynadıysan direkt Sion ultisini düşün. Sion ultisi tarzı. O şekil sürüyorsun oyuncuyu. Şu an aklıma geldi. Harbiden öyle. Bak. Açtım Sion ultisini bak. Görüyor musun bak. Gördün mü? Tam Sion ultisi tam. Açtım. Kapattım. Yes. Gol olmaması lazımdı. Çekti kaleci ama gol. Hop açtım ultiyi. Kolo Muani'yi gördüm. Kolo Muani ile açtım ultiyi. Sam Kerr. Bir şut ve iki bir şut. Aynen. Abi seni çok seviyorum. Sivas Sporlu Samet der misin bir kez lütfen? Sivas Sporlu Samet. Team A S Turbo. Ne diyorsun ya? Van Dijk. Ha ben top alamıyorum. Çok kötü ya. Allah üzülüyorum böyle olunca yani. Penaltı mı? Ne? Nasıl faul yaptım abi ben bu pozisyonda? Allah bizim çocuğa çarptı. Çok güzelsin abla, helal. İyi yatırdık Van Dijk'ı.
Ay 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 Semker. Ne diyorsun sen? Bam. Draft'ın fişini çekti adeta ablam. Haydi güzel ödül. Oo, iki tane mega paket, ne diyorsun sen, işte bu. Güzel ödül budur. Yes. Hadi güzel şeyler açalım şimdi. Bir şey açamazsak hiçbir anlamı kalmıyor bu güzel paketlerin. Bir mi iki mi? Birinci mega, megadan mı daha yüksek oyuncu gelir? İkinci megadan mı? Buyurunuz abi. Çökün. Buyurunuz. Bu ne abi? Herkes iki yazıyor. Kimse bir yazmayacak mı gerçekten? Bu ne abi? Bir yok lan chatte. Rust Google teşekkür ederim. Emin, Fatih teşekkür ediyorum size. İkiden başladık. Kim var? Jorginho. Yo, Chelsea'di o. Ya doğru lan, Arsenal. seksen üç açtık abi buradan. Gravenberch. Bu ablalar kim ya mesela? iki dört abi. iki skill ne abi? iki üç. Gerçi stopermiş ikisi de, onu, onu görmedim. seksen üç üstü, seksen üç açtık değil mi? seksen üç üstü geliyor mu bakalım? Birden. Musiala. Musiala Bayern Münih. Bayern Münih Musiala mı geliyor? Abi bu fake'i yememeliydim ya. Evet, kadın oyuncular alışırız dostum, aynen. Ferdi geldi. Ya abla ne yapıyorsun sen, gözünü seveyim. Bayern Münih ofansif orta saha bir de Alman bir de ya. Fake'e bak ya.